Bismillahirrahmanirrahim. İhram yasaklarında ikinci fasıldaydık. Bu da tavafı abdestsiz yapmanın meselelerini anlatıyordu. Şu paragrafta kaldık. وَلَوْ تَرَكَ تَوَافَ الرُّكْنِ اَوْ اَرْبَعَةً مِنْهُ. Rukun tavafını, yani farz olan ziyaret tavafını terk etse ya da ondan dört şavtı terk etse, hani çoğunluğunu terk etmek, tamamını terk etmek hükmünden, hani lil ekseri hükmül kul vardı ya, çoğunlukta tamamının hükmü vardırdan, dört şavtı veya tavafı terk etse, bakiye muhrimen ebeden hatta yetufaha, tavafı yapıncaya kadar ihramlı kalması gerekir. Yani farz tavafı yapmadığı, kurban günleri geçti filan diyelim. O tavafı tamamlayıncaya kadar ihram yasakları devam eder bu kişide. Tamam. Ve in tafehu cunuben, eğer bu tavafı cünüp olarak yaparsa kişi, fe aleyhi bedenetun, bedene gerekir. Yani sığır veya deve kesmesi gerekir. Bedenenin gerektiği yer burasıydı. Bir de hani ihramda Arafat evvelinde cimaydı, gelecek o. Eğer farz olan tavafı cünüp olarak yaparsa bedene gerekir. Vel eftalu en yu'idehu ma dame bi Mekke'te. Eftal olansa Mekke'de devam ettiği süre, Mekke'de kaldığı süre boyunca bu tavafı iade etmektir. Eğer iade ederse ve yeskutu demu, dem düşer. Ceza düşer. Tabi eftal dedi ama Mekke'de olduğu müddetçe bu tavafın iadesi vaciptir aslında. Tamam mı? Yani cünüp olarak eğer tamamlamışsa tavafı ve ihramdan çıkmamışsa henüz ne yapar? İade eder tavafı, bir şey gerekmez. Ama cünüp olarak yaptı ihramı, umresini, sonra işte diğer menasık bittiği için ihramdan çıktı. Bu durumda gerçi zaten bu farz tavafı ihramdan çıktıktan sonra yapıyordu ya. Affen, ihramdan çıkma ifadesi yok burada. Mekke'yi terk etti diyelim. O zaman ne yapıyor? Bedene gerekiyor. Mekke'de devam etti. Yani o veda tavafını yapmadan bu tavafı iade ederse ne oluyor? Ceza düşüyor. Ama şimdi bu adam evet.
Buradaki Madame'yi o zaman veda tavafı yapmadığı süre boyunca mı?
Çünkü veda tavafından sonra Mekke'den çıkıyor ya. Şimdi gelecek, onun hükmü şimdi geliyor.
Çıkmasa dahi yine gerekiyor.
Şimdi bu adam cünüp olarak bu tavafı yaptı ya. Velev tafa lis-sadari dahiran Temiz bir şekilde veda tavafını yapmış olsa fi ahiri eyyamit teşrik. Teşrik gününün sonunda, teşrik günlerinin sonunda artık yani ziyaret tavafının bittiği, ziyaret tavafını yapma zamanının bittiği nokta, tamam mı? Çünkü farz tavaf ne zaman yapılıyordu? Teşrik günlerinde yapılması gerekiyordu. Şimdi bu adam teşrik günlerinin sonunda artık veda tavafını da yaptı, temiz bir şekilde yaptı. Ba'dema tafe lirrukni muhdisen. Rükün tavafını, farz tavafı abdestli yaptıktan sonra, abdestsiz yaptıktan sonra, yani bu adam cünüp değil, abdest almadan farz tavafı yapmış. Sonra da teşrik günlerinin sonunda veda tavafını abdestli bir şekilde yaparsa fe aleyhi demun, ona kurban yani koyun gerekiyor. Neden? Çünkü bu adam abdestsiz şekilde farz tavafı yaptı. Aslında buna dem gerekiyordu değil mi? Buna dem gerekiyordu.
Abdesti bir şekilde yapıp Mekke'yi terk ettiği zaman. Bedene gerekiyor değil mi bir şey?
Cünüp olarak yaparsa eğer, cünüp olarak yaparsa ve Mekke'yi terk ederse bedene, ama abdestsiz yaparsa dem gerekiyor.
Tamam.
Bu adam ziyaret tavafını abdestsiz yaptı. Sonra teşrik günlerinin sonunda veda tavafını yaptı. Yani artık ziyaret tavafını iade etme yeri kalmadı. İade etme zamanı kalmadı. O zaman ne gerekiyor buna? Dem gerekiyor abdestsiz yaptığı için. Ama وَلَوْ كَانَ بَعْدَمَا طَافَ لَهُ cunuben. Eğer ziyaret tavafını cünüp olarak yaptıktan sonra, ziyaret tavafını cünüp olarak yaptıktan sonra abdestli bir şekilde veda tavafını yaparsa fedemani, iki dem gerekir. Niye iki dem gerekiyor? Birincisi şimdi ziyaret tavafını cünüp yaptı. Sonra iade etme hakkı varken elinde teşrik gününün sonuna doğru ne yaptı bu adam? Abdestli bir şekilde veda tavafını yaptı. O halde veda tavafı onun yerine geçti. Hani ziyaret tavafının yerine geçti veda tavafı. O halde bu adam veda tavafını terk etmiş hükmünde oldu. Bu durumda Ebu Hanife rahimahullah'a göre iki tane kurban gerekiyor. Birinci kurbanın sebebi veda tavafının ziyaret tavafının yerine geçmesi. İkinci kurbanın gerekçesi de o tavafın, yani ziyaret tavafının terk edilme, veda tavafının terk edilme sebebi. Ama ve indehuma demun fakat eydan. Ama İmameyn'e göre ise sadece bir tane kurban gerekiyor. Bu da niçindir? Bu da ziyaret tavafını cünüp yaptıktan sonra veda tavafını şey yapmak, abdesti yapmakla beraber artık onun iade dönemi kalmadı, iade yeri kalmadı. O onun yerine geçti. Onun yerine geçtiyse artık O onun yerine geçtiyse, yani ziyaret veda tavafı ziyaret tavafının yerine geçti. Ziyaret tavafının yeri kaydığı için bir tane kurban gerekiyor diyor İmameyn. Ama bir başka mesele, ve in tafe li umretihi ve sa'a muhdisen, umresi için tavaf yapsa ve sa'yını da yine abdestsiz yapsa, umreyi ve sa'yı, umre tavafını ve sa'yı abdestsiz yapsa, yu'iduhuma, ikisini de iade eder. Mekke'de olduğunda ihramdan çıkmadan iade eder. Eğer iade etmezse abdestsiz yaptığı için o halde dem gerekiyor. Ama fe in raca'a ila ehlihi, eğer ailesine döner de ve lem yu'idhuma, onları iade etmemiş olursa, yani umreyi iade etmeden dönmüş olursa Mekke'den, fe aleyhi demun, dem gerekiyor. Kurban kesmesi gerekiyor.
Hocam kurban nerede gerekiyor?
Mekke'de kesilecek. Ve la şey'e lev e'adet tavafe fakat. Ama bu adam dönmeden önce sadece umre tavafını iade etse, sa'yı iade etmese hiçbir şey gerekmez. Çünkü sa'yda abdestli olmak sünnettir. Tamam. Sa'yda abdestli olmak vacip değildir. Ve huve sahih, bu da sahih olan görüştür. Peki adam ve in cami'a el muhrimu fi ahadis sebileyni qabla'l vukufi bi Arafete. Arafat'ta vakfe yapmadan önce ihramlı kişi eşiyle iki yoldan biriyle cimada bulunsa, velev nasiyen, yani ihramlı olduklarını veya Arafat'tan önce olduğu zamanı unuttuğu halde bile olsa, unutarak bile olsa, vakfe olan, esas rükün olan, haccın rükünü olan vakfe tamamlanmadan cima yapacak olsa, fesede haccuhu, hac fasit olur. O hac bozuldu. Haccın bozulduğu tek yer Arafat'tan önce ilişkiye girmek. Feyemdi fihi, ama bu haccın kalan menasikini tamamlar. Ve yakdihi, bir dahaki sene bunu kaza eder. Ve aleyhi demun, bir de dem gerekir. Kaza edecek eşiyle beraber. Ve leyse aleyhi en yefterika an zevcetihi fil kadai. Kaza yaparken eşinden ayrılması gerekmez. Hani bu hatayı eşiyle yaptığı için bir dahaki kaza haccında eşinden ayrı kalması gerekir diye bazı imamların görüşleri vardır diğer mezheplerde, ama Hanefiler eşinden ayrılması şart değildir diyor. Evet.
Hocam burada Arafat'tan önce mi yoksa
Evet. Önce. Arafat'tan önce.
vakfe bitmeden önce sanki dediniz de.
İşte vakfe tamamlanmamış, yani haccın rüknü tamamlanmamış, yani vakfe yapılmamış.
Yani daha oraya gelmeden önce manası da var ya hocam. Oraya gelmeden önce
Tamam işte o zaten onu kastediyoruz. Evet. Yani normalde arka yoldan ilişki haramdır. Ama burada da yine hani öbürü, yani normal ilişki gibi düşürücü müdür diye kafada soru kalmasın diye ibareye geçirdi. Yani o da haccı bozar diye geçirdi.
Ama ve in cami'a ba'del vukufi kablel halqi. Tıraş olmadan önce vakfe yapmış ama daha tıraş olmadan önce, tıraş ne zaman yapılıyordu? Şeytan taşlamaktan ve kurban kesmekten sonra yapılıyordu. Bu yapılmadan, yani daha bunlar olmadan önce ama vakfe bitmiş, cima yapsa la yefsudu, haccı bozulmaz. Seneye gelmesine gerek yok. Çünkü esas rükün olan vakfe yapıldı. Ve aleyhi bedenetun, ve bedene gerekiyor. Tamam. Ama velev ba'del halqi kable tavafi ziyareti. Tıraşını oldu, sonra geriye bir tek ne kaldı? Ziyaret tavafı kaldı. Ziyaret tavafını zaten kendi kıyafetiyle yapıyordu. İhramdan çıkıyordu. Sadece kadınla ilişki yasağı devam ediyordu. Ama bu ziyaretten önce, yani tavaftan önce yapmış olsa fe aleyhi demun, dem gerekir. Oldu mu? Ve keza aynı şekilde yine dem gerekiyor. Lev kabbele ev lemise bi şehvetin. Hanımını şehvetle öpse veya ona şehvetle temasta bulunsa ve in lem yunzil, inzal olmasa bile dem gerekir. Ama şehvetsiz olursa öpücük, hani işte unuttu adam ihramda olduğunu, hanımı yanındaydı. Öyle içinden geldi, öptü. Hani şehvet olmadan öptü. O zaman sadaka gerekiyor. Ama şehvetle beraber öperse dem gerekiyor. Ve keza aynı şekilde lev cami'a fi umretihi kable tavafil ekteri. Tavafın çoğunu tamamlamadan, yani 4 şavtını yapmadan, tavafı bitirmeden önce umresinde, umre ihramında da yine cima yapacak olsa ne gerekiyor? Fesedet, bu umresi fasit olur ve kadaha, onu kaza etmesi gerekir. Ve in ba'de tavafil ekseri, tavafın çoğunluğunu, yani tavafı tamamladıktan sonra say yapmadan önce eğer ihram yaparsa, cima yaparsa lezimehu eddemu ve la tefsud, umresi bozulmaz ama dem gerekiyor. Yani umre tavafını tamamladığı, sa'yı yaptıktan önce veya sonra fark etmez. İhramdan çıkmadan önce cima yaparsa dem gerekiyor, kurban gerekiyor ama kazaya gerek yok. Tavafı yapmadan önce cima yaparsa hem umreyi kaza edecek hem de ne yapacak? Dem yapacak, kurban kesecek. Ve la şey'e in enzele bi nazarin velev ila fercin. Kadının cinsel uzvuna bakarak dahi olsa, inzal, bakma yoluyla dahi olsa, inzal olsa kişi, yani bu yani kadına bakarak inzal olsa veya düşünerek, hayal kurarak inzal olsa, ihtilam olsa bunlardan ötürü bir ceza vermesine gerek yoktur. Çünkü bunlar cima manasında değildir. Ve in ahharal halqa, kişi tıraş olmayı, ev tavafez ziyareti, ziyaret tavafını yapmayı an eyyamin nahri, kurban günlerinden sonraya bırakırsa. Hani kurbanı o teşrik günlerinde yapması gerekiyordu. Tıraşı da aynı şekilde o günlerde yapması gerekiyor. Bu günlerden daha sonraya bırakırsa fe aleyhi demun, dem gerekiyor. Hilafen lehuma, imamen buna ihtilaf etmiştir. Ebu Hanife rahimahullah diyor ki Tıraş haccın rükunlarından olduğu için, yani rükün değil de haccın bir cüz'i olduğu için hac günlerinde tamamlanması gerekiyor. Yani nahır gününde tamamlanması gerekiyor. Daha ileri tarihe bırakılamaz diyor ama İmameyn gerekmez diyor. Yani dem gerekmez diyor. Ve keza aynı şekilde el-hilaf, yani Ebu Hanife ile İmameyn arasındaki ihtilaf şurada da vardır. Dem gerekiyor mu gerekmiyor mu konusunda. Lev ahharar remye, taşlamayı tehir etse, şeytan taşlama kurban günlerinden ileri bir tarihe bırakılsa. Ev yahut da kaddeme nusuken ala nusukin ve huve kablehu. Bir haccın bir nüsukünü, bir rüknünü diğer rükünden önce yapsa. Mesela işte şeytan taşlamayı Müzdelife vakfesinden evvel yapsa diyelim ki. Veya işte tıraşı kurban kesmeden önce yapmış olsa gibi. Bir nüsuk bir başka nüsukten önce yapılmış olsa ne gerekiyor? Dem gerekiyor. Ve in halaka fi gayril haremi li haccin ev umretin, hac veya umre ihramından çıkmak için tıraşı harem dışında yapsa, haremin sınırları, mescid-i haremi anlamayın, harem sınırları dışında yapsa, fe aleyhi demun, yine bu kişiye dem gerekir. Hilafen li Ebi Yusuf rahimehullahu teala. İmam Ebu Yusuf'sa hayır dem gerekmez diyor. İmam Muhammed ve İmam Ebu Hanife rahimehullah tıraşın harem sınırlarının içinde olmasını vacip görüyor. Çünkü tıraş hacla alakalıdır. Hac da harem sınırları içerisinde geçerlidir. O halde böyle gerekir diyor. İmam Ebu Yusuf diyor ki hayır, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hudeybiye umresine geldiklerinde umre yapamayıp da tıraş olacakları zaman da Hudeybiye'de yaptılar. Hudeybiye'de harem sınırı dışındadır diyor. Ama Ebu Hanife rahimahullah ise sahabe-i kiramın Hudeybiye'nin harem sınırında kalan kısmında tıraş olduğu rivayetine binaen yine harem sınırları içerisinde olması gerektiğini söylüyor. Yani kişi tıraşı diyelim ki takıntılı bir adam. Şimdi Mekke'nin veya Cidde'den zengin bir adam geldi. Şimdi böyle tıraş takıntılı olanlar var biliyorsunuz. Başka berberde tıraş olamayan insanlar var ya. Adam Cidde'den diyelim ki geldi, umre yaptı. Adamın berberi Cidde'de. Ya ben dedi Cidde'de tıraş olacağım. Buradaki işte 10 riyale Pakistanlılara tıraş olmak istemiyorum dedi. Mesela Cidde'ye gitse harem sınırı dışında tıraş olduğu için dem gerekiyor Ebu Hanife göre, Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre. Tamam?
Evet.
Gibi. فَلَوْ اَعَادَ الْمُعْتَمِرُ بَعْدَ خُرُوجِهِ, kişi harem, yani o umreci harem sınırına çıktıktan sonra tekrar geri gelse. فَلَوْ عَادَ الْمُعْتَمِرُ بَعْدَ خُرُوجِهِ. Şimdi umresi bitti, tıraş olmadan haremden çıksa, sonra tekrar geri gelse, fekassara ve daha sonra haremde tıraş olsa, fela deme icmaen, o halde icmaen dem gerekmez. Yani adam şey yapsa, Cidde'ye gitse, berberini alsa, geri gelse Mekke'ye, harem sınırına girse, orada kendi berberine tıraş olsa bir şey gerekmiyor.
Velev halakal qarinu, kıran haccı yapan kişi tıraş olsa kable zebhi, zebih yapmadan önce, kurban kesilmeden önce kıran haccı yapan kişi tıraş olacak olsa lezimehu demani, ona iki tane dem gerekiyor. İki tane kurban gerekiyor. Birincisi hani şey zannetmeyin, hem umre hem de hac için ihrama girdiğinden iki tane ceza gerekiyor. Bu manada değil. Sebep şundan, ve indehuma demun, imamen tek bir dem gerekir, tek bir kurban gerekir diyor. Ebu Hanife rahimehullah diyor ki birinci dem ne içindir? Kurbandan önce tıraş olduğu içindir. Bu ceza tamam oldu. Hatta İmameyn de bundan ötürü dem gerekir diyor. Ebu Hanife rahimahullah'ın ikinci dem cezasıysa bu tertibi bozmasından ötürüdür diyor. Yani önce şeytan taşlamanın, sonra kurban kesmenin, sonra tıraş olmadaki tertibi Ebu Hanife rahimahullah vacip gördüğü için bu vacip terk edildiğinden ötürü kurban, iki tane kurban gerekir diyor. Ama diğer imamlar bu tertip sünnettir diyor. Sünnet olduğu için sıra bozulduğunda dem gerekmez, bir şey gerekmez diyor. Anlaşıldı mı?
Fetva imam değil mi hocam?
Ebu Hanife.
Ama ikisi aynı şey hocam. Bir tanesi önce ikisinin de yerini mi oluyor?
İmameyn iki tane gerek. Şöyle. Şimdi kurban kesmeden önce tıraş olursa ne demektir bu? Kurban kesmeden evvel tıraş olmak birincisi ihram yasağını delmektir. Sonuçta ihram yasağı hala devam ediyor. İhramdan çıkma izni daha başlamadı. Tamam, bu birinci kurban. İkinci kurban, kurbanın gerekçesi ise sıranın bozulması diyor.
Anladım.
Ebu Hanife o tertibe uymanın da vacip olduğunu söylüyor. İmameyn sıranın tertibe uymaya vacip değil diyor. İhram yasağı delindiği için gerekir diyor.
Peki bu tıraş olmak bir huruç olduğu için mi böyle ayrı sayılıyor hocam? Mesela başka ibadetlerin yeri değişse yine demen diyebilir miyim?
Evet. Tabii dedik ya mesela bir nüsuk başka nüsukun önüne geçse. İşte mesela şeytan taşlamayı Müzdelife vakfesinden evvel yapsa.
Tamam, o bir oldu.
İşte bu da bir kurban gereken cezadır.
Yine menasikte yani uyulması gereken bir kural uymadı deyip onu da iki yapıp öyle mi iki tane gerekir diyorsun hocam?
Hayır, buradaki iki şu. Kurban kesip saçını kesmesi gerekiyorken kurban kesmeden önce saçını kesti.
Tamam hocam.
Tamam, burada kurban kestikten sonra ihramdan çıkma serbestliği geliyor.
Evet.
Bu adam kurbandan çıkma serbestliği gelmeden saçını kestiği için ihram ihlali yapmıştır. Bu birinci kurban gerekçesi. İkinci kurban gerekçesi saçını kesmenin kurban kesmeden sonra yapılması gerektiği için bu tertibe uymak da Ebu Hanife'ye göre vacip olduğundan bu vacip de terk edildiği için ikinci kurban cezası. Oldu mu? İmameyn ise tertip sünnettir dediği için bir tane kurban dedi. Şimdi veddemu haythu zikra, bu geride zikredilen bütün dem cezaları şatun kurbandır. Tuczi'u fil edhiyeti, kurban günü kesilmesi caiz olan, işte bir yaşını doldurmuş veya 6 aylıksa 6 aylığı doldurduğunda annesi kadar seminse Semiz gösteriyorsa geçerlilik şartları gibi kurban da kesmesi caiz olan koyun cinsindendir. Ve sadakatu ma tujzi'u fil fıtrati, ibarede geçen sadaka cezası da fıtır sadakası yerine geçecek olan miktarı vermektir. Oldu mu? Peki. Burada kalıyoruz. Evet. Tamam. Buradaki fasıl da ihramlının av yasağı ile alakalı bahis. Bu biraz daha uzun. Bu bittikten sonra ne geliyor? Mikat sınırını ihramsız geçmek var. Bir ihramla bir ihramı ikinci ihrama dahil etmek var. Sonra ihsar var. Yani hacdan engellenme durumu var. Hacı yapamamak durumu var. Başkası niyetine hac yapmak var ve hediye gelmesi gerekiyor sonra da. Sonra hac bahsi bitiyor İnşallah.
İnşallah.
Evet. Herhalde 2 haftalık ders var.
Zaten Allah şahsiye çekmiştim.
Evet. Bakalım hani artık talebe göre nikah çekecek miyiz, çekmeyecek miyiz? Bakarız ona inşallah. Burada kalalım.